Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sağlık işlemidir. Eğer ki üzerinizde huzursuzluklar ve sağlık sorunları yaşıyorsanız bununla beraber bu hazırladığımız işlemi uygulayabilirsiniz. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşte yakıp küllerini lavabodan suyla gönderin. Kısa sürede etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.